Abese suresini açalım. Kaçıncı sure? Kaçıncı sayfa? Kaçıncı sayfa? beş yüz seksen dördüncü sayfa, evet. Orada on yedinci ayeti okuyoruz. Şimdi bura, bu, ben bu akşamki ders belki en önemli derslerden bir tanesidir. Çünkü bakın bunların tamamı Cenab-ı Hakk'ın ayetleridir. Ben de burada şuna hayret ediyorum. Yani biz herkese her konuda her cümle için ayetler okuyoruz. Ama bize karşı gelenler işte aslında bunu mecaz anlamak lazım, kinayelidir. Bunun arkasında şöyle bir şey var. Ya kardeşim yapmayın. Yani Allahü Teala bu, bu, bu kitabı boşuna mı indirdi? Allah ne demiş şöyle yapsanıza. Bakın ne diyor Cenab-ı Hak? Kutilel insanu ma ekfara. Kahrolasıcı insan, kahrolasıca insan ne kadar da nankördür. Ne kadar da nankördür. Ne demek nankör? Gerçekleri görmek istemiyor demektir. E tabi şimdi Cenab-ı Hakk'ın gösteremediği gerçekleri biz gösterecek değiliz. Görmek isteyenlere anlatacağız elbette. Min eyyi şeyin halakahu. Allah onu neden yarattı? Hangi şeyden yarattı? Bak o şey var olan, şimdi göreceksiniz. Şey. Min nutfe. Nutfeden yarattı. Döllenmiş yumurtadan. Halakahu yarattı. Fekadderahu ölçüsünü koydu. Fa takibiyedir. Yarattı. Yani önce onu bir şey haline getirdi. Döllenmiş yumurta. Arkasından onun kendisine ait ölçüleri koydu. Şimdi bakın. Her şey Allah katında ölçüsüyledir. Ayetini okuduk mu? Resulullah da elli bin sene önce dedi. Tamam. Yani bir ülkenin kanunlarının çıkarılması gibi bir şeydir. Allahü Teala kıyamete kadar yaratacağı her şeyin iyi kötü ölçüsünü koymuş. Koymuş da bir de her bir şeyi Allah bari olduğu için, yani bir fabrika gibi üretmez Cenab-ı Hak. Bir fabrikadaki bütün şeyler standarttır. Mesela içinizde uzmanlar bilirsiniz. Bir halı alırsınız. O halı el dokuma mı, fabrikasyon mu? Nasıl anlarsınız?
Eğer el dokumaysa mutlaka bir yerinde bir uyumsuzluk vardır. <laughs> Fabrikasyonsa bin tane de baksanız hepsi aynıdır. Şimdi tabii o nedir? Bir farklılık vardır. İki tane halıyı aynı e, usta örsün, ikisi birbirinden farklıdır. Aynı olması mümkün değildir. Şeyde de işte Allahü Teala'nın bari sıfatını anlamak için bunu söylüyorum. Allah baridir. O ayrıca yaratmadan önce işte şeyde diyor ya, Hadid suresinin elli yedinci su- yok Hadid değildi, şeydi. Ee, Şura elli iki miydi? Şey hmm, e, ma asabe min musibetin elli yediye yirmi iki miydi? Ma asabe min musibetin, tamam tamam hadi Hadid. Ma asabe min musibetin fil ardi ve la fi enfusikum illa fi kitabin min kabli en nebra'aha. Şurada değil, şura, şura başka, o tamam karıştı. Ben o iki ayeti hep karıştırıyorum nedense. elli yediye yirmi iki olacak. Hadid suresi. Heh. Şimdi diyor ki Allahü Teala ma asabe min musibetin. Musibet kelimesi bizim Türkçemizde de Kur'an-ı Kerim birçok ayetlerinde de kötü şey manasına gelir ama bu ayette kötü şey manasına değil. Başa gelen anlamına geliyor. Mesela bir çocuğunuz olması da musibettir. Bir Allah göstermesin trafik kazası olması da musibettir. İyisi de kötüsü de. Ma asabe min musibetin fil ardi ve la fi enfusikum. <clears throat> Yeryüzünde veya kendi içinizde bir bir şey size dokunmaz ki İlla fi kitabin, mutlaka bir yere kaydı geç, geçmiş olmasın. Ne zaman? Min kabli en nebra'aha. Onu ayrı bir varlık olarak yaratmadan önce. Ayrı bir varlık. İşte bu ayrı bir varlık ne yapıyor? Bu ayrı bir varlık yaratması sebebiyle sizden herhangi birinizin bir saç telini birisi elde, elde ettiği zaman sizinle ilgili bütün özellikleri öğrenebiliyor. Sizin parmak iziniz sizin bütün özelliklerinizi bildiriyor. Birisiyle tokalaştığınız zaman sizin ona, sizden ona geçen bir takım şeyler var ki onun elinde görebileceğiniz, onlar sizin bütün özelliklerinizi orada gösteriyor. Yalnız sizde olanlar. O ikinci bir şahısta yok. Dünya yaratıldığı günden beri her insan, işte ondan dolayı işte Servet Bayındır, Fatih Horum dedim. Ve sizden her biriniz, bütün insanlar. Her insana ait olan ayrı bir özellik. O özelliğin, yani o kaderin belirlendiği an nutfenin yaratılmasından sonradır. Halakahu fekadderahu. Halakahu, Allah onu yarattı, fekadderahu arkasından onun kendisine ait olan ölçüleri koydu. Anlatabildim mi?
Sümme sebile yesserahu, sonra yolu ona kolaylaştırdı ve o anasının rahminden kolayca çıktı. Yine şeyde A'la suresinde aynı şey var. Daha değişik şekilde Sebbih isme rabbikel a'la, Rabbinin en yüce adını tesbih et. Ellezî halaka fesevvâ, ki yaratan ve dengeleyen odur. Yani şu, şimdi bu iki arkadaşımızda olan özelliklerin tamamı, yani bir tane burun, iki tane kulak, iki tane göz, el, ayak, bütün insanlarda var mı? İşte tesviye o. Bir de vücudun kendi iç dengesinde kuruyor Allahü Teala, değil mi? Yani elimiz, ayağımız, ayağımızın boyunda olsaydı bu kadar rahat yürüyemezdi. Yani yürürken ellerimiz de yere değseydi, değil mi? Bir dengeyi kurmuş. Diyor ki min nutfetin halakahu, Allah nutfeden, döllenmiş yumurtadan onu yarat. Ha şey değil, daha önce okudum. Sebbihisme rabbikel ala, Rabbinin en yüce ismini tesbih et, yani tümüyle ona yönel demektir. Rabbinin adına yönel. Başkasının adına değil. O en yüce olan Rabbinin adına yönel. Ellezî halaka fesevva. Yaratan ve hepsini dengeleyen odur. Evet, bir baktığınız zaman her insan her konuda birbirine benzer. Ama bir başka açıdan baktığınız zaman hiçbir insan hiç kimseye benzemez. Herkes tek yaratılmıştır. وَذَرْنِي وَمَنْ خَلَقْتُ وَحِيدًا da buyurduğu gibi, bırak bana tek olarak yarattığımı. Bütün insanlar için geçerlidir bu. Evet. وَالَّذ۪ي قَدَّرَ فَهَدَى. Bak, önce yaratıyor, sonra ölçüsünü وَالَّذ۪ي قَدَّرَ, sonra ölçüsünü koyan, yarattıktan sonra ve yolunu gösterendir. İşte bütün varlıklar için aynı şey söz konusu. Bir, daha önceden her şeyin özelliğini belirlemesi. İkincisi de her bir varlığı ayrı bir varlık olarak yaratması. Öyle ki siz bir yerden elinize bir buğday geçiyor. İyi bir uzman diyor ki bu falanca yerin buğdayı diyor. E nereden biliyorsun kardeşim? Çünkü sadece insanda değil, Allah yarattığı her şeyi farklı yaratmıştır. İşte Allah'ın gücü ve kudreti bu. Peki, şimdi durum böyleyken insanlar nasıl şey yapıyor?
Allahü Teala diyor ki çok ağır bir imtihandan geçireceğiz. Bakın, gökleri ve yeri yarattı. Oraya da kader koymuş mu? Okuduk mu ayetlerde? Onları imtihan ediyor mu? Onlarda da akıl var. Ama ne diyor? İ'tiya tav'an ev karha. İsteyerek ya da istemeyerek gelin diyor. Hiç. Siz geleceksiniz. Başka çareniz yok. Benim emrime uyacaksınız. Ama insan için ne diyor? Nebtelihi. Onu çok ağır bir imtihandan geçireceğiz. Fecealnâhu semi'an basir. Onun için semi ve basir yaptık. Yani görebiliyor ve dinleyebiliyor. Ben şimdi size anlattıklarımı, ben siz bu, bu konuşmayı, yani çok affedersiniz, bir, bir dünyanın en iyi hayvanlarına yapabilir miyim? Bir tek cümle anlatabilir misiniz onlara? Çünkü onlarda duyma var ama dinleme yok. Onun için imtihan ettiği, onlar imtihana tabi değil. İmtihana biz tabiiz. Ve basir yap, yaratmıştır Allahü Teala. Görürsünüz e, şey arka olacakları. Onlar olacakları görmez. Şimdi şuraya birisi elinde bıçakla girse herkes tedirgin olur. Bir tabanca olursa millet yere yatar, kendi canını kurtarmaya bakar. Ama şeyde Kurban Bayramı'nda görürsünüz. Kendi hemcinsleri yatırılıp kesiliyor, öbürlerinin hiç umurunda bile değil. Çünkü basir değiller. Görüyorlar ama basir değiller. Arka planını göremiyorlar.